Yâr ile muhabbet petekte baldır. Yârsiz yenilen bal yaramaz imiş. Sineyi ısıtan şefkatli koldur. Yâri saran kollar çürümez imiş. Her derdin dermanı yârin elinde. İki çift sözünde, tatlı dilinde. İlacı, merhemi sevgi yolunda. Yâr sarmazsa yara kurumaz imiş. Yâr deyince dağda duman çekilir. Kaşını eğince belin bükülür. Yâr ile dünyaya sevgi ekilir. Yârsiz gönülde kar erimez imiş. O yâri sevmeye ömür yeter mi? Acep Göherî'ye canı katar mı? Gonca gül solarsa bülbül öter mi? Gülsüz bülbül hükmü yürümez imiş. Gonca gül solarsa bülbül öter mi? Gülsüz bülbül hükmü yürümez imiş.